İftiralar, iddialar, hani ben deli saçması diyorum bunlara. Bu tür saçmalarla, saçmalıklarla bize güvenen, bize inanan taraftarların, insanların aklını karıştırmak için birçok şeyler yapılıyor. Özellikle benim moralimi bozmak için. Ben buradan sesleniyorum herkese.
Evet.
Ben bu yoldan asla vazgeçmeyeceğim. Sakaryaspor Başkanı olacağım. Ve Sakaryaspor Başkanı olduğum takdirde Allah'ın izni ve inayetiyle birçok şeyi değiştireceğim ve Sakarya'yı bu sene şampiyon yapmak için elimden ne geliyorsa onu yapacağım. Ve bu sene mutlaka P T T'ye çıkacak durumda, P T T ligine çıkacak durumda takımı o hale getirip inşallah P T T'de kendi iddiası olan, kendi karakteri olan ve gerçekten kendi taraftarına yakışır ligde futbol oynayan, izlerken de futbolundan keyif alan bir takım haline getireceğiz.
Ben anlattıklarını
Ancak kazanan birçok işlerimiz var. Ben Sakaryaspor'un borcunu sıfırlayıp kendi kendine yetebilecek bir takım haline getirmek istiyorum. Kendi kendine yetebilecek nedir bu? Benden sonra başkanlar geldiği takdirde yani forma satarak böyle şeyler, yani bağış toplayarak bu takımı bir yere getiremezsiniz. Takımın kendi gelirleri vardır. Bakın altyapıyı bir futbolcu fabrikası haline getirmemiz lazım diyorum. Böyleydi Sakarya. Şöyle söylüyorum. Akyazı'dan, Hendek'ten veyahut da diğer ilçelerden. Oradan yetişmiş çocukları altyapıyı güçlendirdiğiniz takdirde üç tane futbolcu çıkartsanız Türk futboluna ve ihraç edeceğiniz takdirde Avrupa ve dünya futboluna bir futbolcunun değeri yirmi milyon otuz milyon dolardır. Bunun bonservis ücreti, buradan sesleniyorum.
kesinlikle bunun örnekleri var.
Uğur Akkuş'un cebine mi girecek? Kime girecek? Takımın cebine girecek. Sakarya'nın cebine girecek.
Sakaryaspor'un kesinlikle, kesinlikle.
Onun için yani bunlar futbolcu fabrikası derken bu potansiyel Sakarya'da var. Bana kefendir yatak, sana tabuttur havuz. Sen kıvrıl, ben gideyim, son peygamber kılavuz. Yol onun, varlık onun, gerisi hepsi angarya. Yüzüstü çok süründün, ayağa kalk Sakarya.